Siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe yayınımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi bu İsrail'in saldırganlığı yeniden gündemde. İsrail bu saldırganlığıyla neyi hedefliyor? Bölge ülkeleri açısından nasıl bir hedef olabilir?
Şimdi İsrail'in bu saldırganlığı e, devam ediyor. Fütursuzca e, her önüne geldiğine saldırıyor. Herkesi tehdit ediyor. Bu bölge ülkelerine bir tehdittir. Yani bugün e, Hamas Tahran'da e, bir suikast düzenlemek, e, bu özellik içilmesi tamamen e, İsrail kendisinin aleyhinde politika izleyen ülkelere mesaj veriyor. Ve buradaki gruplara da mesaj veriyor. Yani sizi koruyan, kollayan bir ülkenin merkezine ben size ulaşabilirim diyor. Bu fütursuzca bir yaklaşımdır. Ee, arkasına A B D ve batılı güçleri alarak e, bu bölgedeki mazlum devletlere ve e, diğer bütün bölgedeki uluslara karşı yapılan bir saldırı girişimidir. Yani sadece Haniye'ye yönelik değil, Tahran'da İran'a yönelik değil, e, buradaki tüm için, tüm İsrail politikasında, e, İsrail-Filistin politikasında karşıtı duran e, tüm ulu, ülkelere yönelik bir, e, ülkelere ve liderlere yönelik bir e, saldırı girişimidir. Bunu bu şekilde okumak lazım. Bu saldırganlık eğer İsrail'e dur denilmediği takdirde ya da İsrail durdurulamadığı takdirde bu saldırganlık devam edecektir mutlaka. E, nerede duracağı da bilinmemektedir. Bu uzun vadeli bir planların bir parçasıdır. Yani uzun vadeli planlardan da kastım, malum İsrail'in hedefinin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu, e, bu hedefe ulaşabilmek adına yaptıkları, e, şu an sahneye koydukları bir, bir politikanın şimdiki sahnesidir, şimdiki oyunudur diyebiliriz.
Ee, peki hocam şimdi A B D açısından, A B D aslında savaşa girmek istemiyor. Önünde bir seçimler var. İsrail ise A B D'yi savaşa çekmeye çalışıyor. Ee, burada durumlar nasıldır? A B D'den destek alabiliyor mu İsrail ve alacak mıdır ilerleyen günlerde?
Dilek Hanım, A B D zaten savaşın içinde. Yani e, siz onlara bakmayın, seçime gidene kadar bir şey yapmayın, seçime gidene kadar sessiz kalın, Müslüman oylar var. E, kimsenin tepkisini çekmeyen söylemlere e, fazla itibar etmemek lazım. A B D zaten savaş, nasıl var A B D savaşın içerisinde? A B D Yemen'i bombalayan birinci aktörü. A B D İsrail'e destek veren, destek vermek amacıyla savaş gemilerini iki filo Doğu Akdeniz'e gönderen A B D Kıbrıs'taki İngiliz üslerinden, e, İngiliz üslerinde bulunan dinleme istasyonlarıyla elde ettiği bilgileri İsrail bir ülke. A B D, P K K, P Y D ve D A E S vasıtasıyla Suriye'de e, bu cephenin gerisinde Suriye kırsalında bu vekil güçle zaten sahnede. A B D Kuzey Irak'ta, A B D Irak'ta zaten sahnede. Dolayısıyla A B D savaşın ta göbeğinde Dilek Hanım. Yani savaşı çek istiyor gibi bir şey ancak şöyle olur. A B D'nin, A B D askerinin postayla inecek mi e, savaş sahnesine, savaş alanına? O, şunu söyleyelim. Hayır, A B D inmez. A B D politikası e, bunu yapmaz. Hatırlarız, A B D Dışişleri Bakanlığı'nda yapılan açıklamada Ukrayna'da e, askerimizi göndermekten para göndeririz, silah göndeririz, oradaki insanları savaştırırız e, şeklinde açıklamalar yapmışlardı. Bunun aynısı burada görüyoruz. Bugün Amerika Birleşik Devletleri istediği yardım, vermiş olduğu maddi ve manevi destek ve bölgede beslemiş olduğu terörleri vasıtasıyla zaten İsrail'in yanında. A B D eğer sahaya fiilen inmek isterse o zaman e, bölgedeki P K K, D A E S gibi e, kendisinin e, büyütüp beslediği, besleyip büyüttüğü bu terör örgütlerini Suriye'nin, Hizbullah'ın, Lübnan'daki Hizbullah'ın bunların güçlerinin arkasından cepheye sürebilir. İsrail'le yine cepheye sürebilir. İşte A B D budur. A B D bu şekilde hareket edecektir. Zaten A B D de savaştadır diyebilirim ben.
Evet hocam. Ee, peki İsrail'in bu saldırganlığına karşı e, şimdi Türkiye'den de tepkiler geldi, peş peşe tepkiler geldi ama somut olarak İsrail'in bu saldırganlığına karşı nasıl bir adım atmalı Türkiye?
Evet, saldırganlık nereden geliyor? Kim geliyor? Açık net bir şekilde belli. O zaman ne yapmak lazım? Dilek Hanım bakın, bu saldırganlığın sonucunun Türkiye'de ulaşacağını, ucunun Türkiye'de değeceğini Sayın e, Cumhurbaşkanımız ve Dışişleri Bakanımız yapmış oldukları açıklamalarda, gerekse de AK Parti sözcüsünün yapmış olduğu açıklamada bunlar net bir şekilde belirtildi.
Hı hı.
Zaten hepimiz de biliyoruz. Dolayısıyla iş bu hadde gelmeden önce mutlaka bunun önünün alınması lazım. Mutlaka tedbirlerin alınması lazım. Bunun için de e, bu hadde gelince, geldiği zaman e, belki de karşımızda büyüyen, güçlenen bir P K K, P Y D terör devletini, teröristanı görmek e, görebiliriz. İşte bunu önlememiz lazım.
Hı hı.
Bunu şimdiden önleyebilmek için de P K K'ya, P Y D'ye ve bölgedeki diğer terör örgütlerine karşı hiç ayrım yapmaksızın, bölge ayrımı yapmaksızın hemen operasyona başlatılma, başlanması gerekmektedir. Yine Kıbrıs'ın, bakın bu yardımın yapıldığı merkezlerden bir tanesi olan Kıbrıs Adası'nın, ki Kıbrıs Adası tarih boyunca Türkiye'ye karşı daima kullanılmak istenmiştir ve bugün de NATO üyesi yapılarak Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti e, bölgede Türkiye'ye karşı da yine kullanılmak istenmektedir. Dolayısıyla Dolayısıyla Kıbrıs'ta e, hemen çözüme ulaştırılacak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasına yönelik adımlar atılarak e, A B D'ye ve buradaki İsrail politikalarına karşı cevap verilebilir. Burada Filistinli grupları birleştirme çabasına girilebilir. Çünkü hiçbir ülke bu çaba içerisinde gözükmüyor. En son Çin Halk Cumhuriyeti bu çabayı gösterdi. Ama daha öncesi Türkiye bu çabayı göstermiş olmasına rağmen maalesef Mahmut Abbas gibi kişiler e, bu e, çabayı çabaya engel oldular. on beş Ağustos'ta Türkiye'de konuşma yapacak olan Mahmut Abbas'ın bu girişimi de oldukça geç kalmış bir girişimdir. Ama buna da Türkiye ısrarla devam etmesi lazım. Israrla onun yapmış olduğu hataları, onu yapmış olduğu hatalarından vazgeçirerek e, burada bir Filistinli grupları birleştirme, birlik olma çabasına, e, çabası için mutlaka harekete geçmelidir diyebilirim.
Evet, Çin'de böyle bir adım atılmıştı hocam. Türkiye'de de böyle bir adım mı atılması gerekiyor diyorsunuz birleştirme adına?
Tabii bakınız daha önce de adım atılmıştı ama Mahmut Abbas'ın Türkiye'ye gelmemesi, birlikte görüntü vermek istememesi sebebiyle e, bu e, bu adım akamete uğramıştı. Ardından da bugünlere gelindi. Şimdi bakınız bu e, bölgede Filistin davasına eğer parçalı bulutlu yaklaşırsanız, yani mezhepçi ve ideolojik bir yaklaşım sergilerseniz, Suudi Arabistan'ın eğer Fethi'yi desteklemesi, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve Katar'ın Hamas'ı desteklemesi, İran'ın Hizbullah ve Hamas'ı desteklemesi gibi farklı veçelerle, farklı cephelerden yaklaşırsanız o zaman buradaki grupları birleştiremezsiniz. Buradaki gruplar, buradaki gruplar da kendi aralarında iktidar mücadelesine girişirler ve sonuç tam da Batı'nın istediği gibi ortaya çıkar. İsrail'de istediği gibi at koşturur, istediği yerde istediği saldırıyı de bulur. İşte bunu önlemek için e, bu Filistin'de gerçeğini isteyen ülkeler samimilerse eğer öncelikle kendi aralarında e, bu davayla ilgili olarak e, esasları belirlemeleri lazım. Ardından da bu da bu Filistin coğrafyasındaki grupları bir araya getirerek tek bir Filistin e, davası uğruna birleştirmeleri gerekir. Türkiye de bunun için adım atmalıdır. Aksi takdirde, yani Türkiye'nin adımı sadece Filistinli grupları değil, bu konuda farklı politika izleyen ülkeleri de bir şemsiye altında toplaması elzemdir. Türkiye'nin bunu yapacak gücü vardır. Bunu yapmadığı takdirde emperyalizmin ayak sesleri önce Lübnan, ardından Suriye ve ardından da Türkiye'ye gelmektedir.
Peki hocam, şimdi bu suikast sonucu İsrail'e tepkiler yükseldi tekrardan. Hatta intikamının alınacağı ifade edildi hem İran'dan hem Filistin'den. Bundan sonra nasıl bir süreç bekler dünyayı?
Evet, İran'ın vereceği cevabın mahiyeti bu konuda önemli. Bölgedeki gelişmelere bağlı, yani gelişmelerin nasıl olacağı sorusunun cevabı olarak. Eğer burada İran çok kapsamlı bir cevap verirse, ki öyle gözüküyor, onu bekleyip göreceğiz. O zaman İsrail daha önce kendisini yapmış olduğu bu suikastleri bir kenara bırakarak, İran'ın yaptığı saldırıyı ön plana çıkararak yine mazlum ve mağdur rolü oynayarak Batı'nın desteğini fersah fersah almaya çalışacak ve bu İran'ın yapmış yaptığı cevap verdiği son saldırıyı bahane ederek daha e, daha fazla radikal politikalar, daha fazla saldırganlık, daha fazla şiddet içeren bir politika izlemeye yönelecektir. Tabii bu bir mücadelenin parçasıdır. Bu da olacaktır. O da ayrı bir mesele. Ama İran'ın işte dediğim gibi vereceği cevabın mahiyeti bu konuda çok önemli. Eğer İran stratejik sabır adını verdikleri politikada devam ettiği takdirde de o zaman e, burada sadece Haniye ile ilgili olarak da e, bir e, taziye mesajlarından öteye gitmeyecektir. Taziye cevabından da öteye gitmeyecektir diyebilirim bu. Burada İran'ın da güçlü bir cevap vereceğini bekliyorum ben. Neden? Çünkü diğer e, işte Kasım Süleymani gibi ya da e, İsrail, e, Suriye'deki Büyükelçine yapılan saldırı gibi değil. Bu farklı bir durum var Dilek Hanım. Neden? Çünkü onlar İran'ın kendi evladıydı, kendi toprağıydı. Bunu belki de sineye çekerek, kabullenerek belki de yumuşak bir tepki vermiş olabilirler. Ancak İsmail Haniye öyle değil. İsmail Haniye bugün e, İran'ın Filistin davasına desteklediği e, bir grubun lideri. Eğer bu e, kendi evinde şehit ediliyor. Eğer İran buna gerekli cevabı vermezse o zaman Filistinler üzerindeki meşruiyetini, verdiği desteğin meşruiyetini ve haklılığını, geçerliliği sorgulanır hale gelir. Ve İran da e, başta Filistinler olmak üzere ya da işte Hamas olmak üzere tüm Filistinler nezdinde bugüne kadar elde etmiş olduğu gücü yitirmiş olur. Bana göre bunu düşünecek olan e, İran siyaseti ve devlet adamları e, bir şekilde zamanı ne zaman olur bilemiyoruz, ne kadar zaman içerisinde olur bilemiyoruz ama güçlü bir cevap verecektir diye düşünüyorum ben.
Evet, sert bir tepki verecektir diyorsunuz hocam. Ee, çok teşekkür ederiz hocam. Eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun. Ee, bizi bekleyen e, önümüzdeki süreçte nasıl bir süreç olacak, tabii bu da çok önemli. Vurgulamak istediğiniz bir şey varsa buyurunuz hocam.
Bazı tehditler uzaktan karşılanır, uzaktan bertaraf edilir. E, Türkiye'de bu e, Siyonist tehlikeyi şimdi bulunduğu yerde, yani aynen teröristleri de bulunduğu yerde kaynağını bertaraf etme stratejisi uyguluyoruz. Türkiye'de Siyonizm daha fazla yayılmadan, güçlenmeden, Siyonizmin ve onun aparatlarının, vekillerinin daha fazla güçlenmeden e, mutlaka harekete geçmesi lazım. E, şimdiden tedbir alınması lazım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. Ee, çok önemli değerlendirmeler yaptınız. Evet.